Efendim?
Kapat telefonu diyecekmiş gibi efendim dedim.
Abi Sima'ya ne diyorsun abi?
Sen.
Sima'yı...
Simay benim karım.
Oğlum Simay benim karım. Simay'ın adını ağzına alma, senin ağzını burnunu kırarım. Selamünaleyküm birader, şu kapıyı aç da hele bana anlamı görüşeyim ben.
Kuzey Tekinoğlu'nun Ferit Karakaya'nın yayınına teşrif ettiği anlardan arkadaşlar.
Nasılsın abi? Kuzey abi.
Eyvallah sağ olasın. Sen nasılsın genç?
<laughs> Çok iyi amına koyayım. Sen nasılsın genç?
Lan sen neyin konuşmasına geldin lan Allah? Neyin anlaşmasına geldin lan? Cibiliyet aşağılık namus şerefsiz adam.
Abi sen geldin şekil yaptın burada ya.
Ya eyvallah eyvallah, biz seni seviyoruz. Severek izliyoruz.
Eyvallah abi.
Yani bir kalabalığın içerisinde
ben de bütün bölümleri izledim abi. Ama Ali'nin ölmesi çok üzdü beni.
Ali!
Buna da gülmezsin bu arada ya. Chat niye gülüyorsunuz abi? Ayıp.
Harbiden.
Ben ağladım lan o sahnede.
Artı bir.
Burası sadece ayağı şey yapmak için.
Burada su pişireceğiz.
Hepimiz uyuyalım, sabaha bakalım.
Bence de hava karanlık.
Bekle bekle tam.
Kaplan geldi, kaplan.
Kaplan geldi, ananı s**eyim, öldürüyor.
Oğlum Kemal'e yardım, Kemal'e yardım. Öldü Kemal.
Şu ananı s**eyim, korkayım.
Ay! Bak vur, vur,
Vurdum.
Vur. Vur.
Nerede yaşayacaksın abi?
Bunlar
Hayır, nerede bulacağımı buldum. O insanı nerede bulacağım?
Osman kızım.
Karşıda bulacağım, Beşiktaş'ta.
Babasının kızı.
Kesin.
Niye abi?
Babasının
kesin orada bulacağım. İçime doğdu.
Çok mu güzel Beşiktaş'taki kızlar?
Kapını havaya.
Orada bulacağımı biliyorum.
Teşekkür
ederim.
Alo. Kanseren.
Efendim abi.
Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Oğlum bu da mı taklit?
Evet.
Ne diyorsunuz ya?
Hadi gel hemen gireceğiz.
Evet. Bizim
Geleyim abi. Abi savaştayım ölüyor.
Gelsin.
Adam arkadan geldi. Niye dönüyor?
Buna oradaki. Kaan Bey 3 lira göndermiş. Kemal Bey üfle kazan yarışmasından arıyoruz. Mikrofonu hafifçe üfler misiniz?
ASMR'de yaparım.
Hafifçe.
Kaan Bey üçleli. Oh bıçaklarım serinledi.
Uzun süredir gördüğüm en planlı şaka.
Mu kuru kafa?
Bak Canberk, anneni tanımıyorum.
Ben tanıyorum abi karım.
Muhtemelen mükemmel bir kadındır. Yani retorik olarak küfrediyorum. Bunu ciddiye alma. Ama ananı kim senin ya?
Abi
Kadındı yani bayağı böyle psikolojik olarak da etkilenmişti. Bir de şeyler var. Bu çocuk kız yani kızlar atıyor bana. Bu çocuğu işte hani yollayacaktın diyordun da engelledin beni de hani ben ona nude yollayacakmışım.
Senden mi istiyor?
Ya işte o, benim fake'im öyle konuş hani sen yolla ben de yollarım ama işte hani ben ünlüyüm. Çok dikkatli olmam lazım. Dur bir dikkatlice çekeyim mekeyim ayakları. Oradan iki tane emoji görüyor çocuk, hop blokluyor. İşini bitiriyor çünkü o. <laughs> Ondan sonra geliyorlar Instagram'da bana sövüyorlar. Sen ne karaktersiz adamsın bilmem ne.
Aldım evimizi göndermedim
Ya, bacım diyorum sen Tinder'da konuştuğun sırf iki fotoğrafı var diye birine niye hemen lömböde lömböde yolluyorsun selfie çekip yani. Bir yolla bakayım diyorum nasıl şeyler. <laughs> O öyle öyle yaklaşık 2000-3000 tane fotoğraf var. <laughs>
Ananı s**eyim. Ne yaptım ben? Ya kanka bu oyun oynanır mı koyayım ya? Altıma sıçtım. <laughs> Hangi tuşa bastım lan ben?
Çağrı.
Oğlum altıma sıçtım.
Ya of hayır Kemal ya.
Ablam 1 lira var.
Kim ya?
Neden insanları
Abi bilmiyorum bak nasıl bir şey?
Ya kendimle konuşuyor gibi hissediyorum.
İnanılmaz abi.
Ne oluyor ya?
İnanılmaz.
Beyler. Bir dakika, gerçek Ferit benim değil mi şu an?
Yok yok.
Abi olabilir ya. Olabilir abi.
Bir dakika, F-Footage'ın da gelişmiş versiyonu.
Abi ben 2020 versiyonum abi.
O 2020 versiyon. Değişiyor böyle bayağı.
Abi istiyorsan bak yayınlara ben çıkarım abi. Sen git istediğini yap abi. Ben gireyim yayına ya.
Harbi mi diyorsun lan?
<laughs> Gülüşü aynı bu arada.
O yorulduğunda da böyle su içmeye falan gittiğinde arkadan ben gelirim.
Oğlum
biz iki kişi yürütürüz abi. Değil mi? Bayağı iyi.
Sana bir şey diyeyim mi? No cam yayınlar.
Arkasından
Herif şey kilitledi.
Oradan da tutturmazsın ya.
Artık dedelik yok sanılır. Kim bu iskeletleri?
Kodumun.
Oha! Herif çok iyi sıktı oradan.
Aha.
Nasıl sıktı bilmiyorum ama.
Elfo 12, Elfo'yu kaldıralım hadi tek.
Elfo'yu kaldırıyorum ben.
Hemen repairliyorum ben.
Analarını
Battı, battı, iskelet battı. Diğerleri
Harbiden analarını sikti bu arada.
geliyor.
Ay, biri hayatta, biri hayatta.
Açımız var,
Loverladım anchorlarını, anasını s**kin. İskelet çöpünün topundan atladım adamlara. Kodumun canıtını. Ne oldu bu çocuğa?
Gemiyi çevir, gemiyi çevir, gemiyi çevir.
Döndürüyorum, sola döndürüyorum, sola döndürüyorum.
Canberk, Canberk.
Top alıyorum.
Tamam söyle Mers.
Öncelikle adım Merve. Hani sen diyorsun ya adamları öldür, Bıçak vereceğim diye.
Susar mısın? Söz. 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 Sus. Sus. Konuşma. Adım Merve, benden uzak dur. Çık git. Odayı terk et. Odayı terk et. Merve'lerin yarısından çoğu lanetlidir. Söyle kardeşim, yardımcı olayım.
Ali abi, benim iki tane sorunum var.
Ya kardeşim buna soru istek at dedi. Benimle ilgili bir sorun Ha tamam söyle.
Abi. Sorun.
Söyle kardeşim.
Birincisi sen şey yapıyorsun. Unuttum abi. Çok heyecanlandım, özür dilerim.
Tamam soruyor ben buradan. Söyle kardeşim.
Bir ikinci söyleyebilir miyim?
Söyle kardeşim.
Bir soru bu.
Kanka.
Rize'ye gelince çay içebilir miyiz?
Rize'ye gelirsen bizzat seni s**eceğim, tamam mı? Öptüm. Haydi.
Bura derine gidiyor.
Evet.
Beğeniyorum.
Yo, boğulacağız.
Aleykümselam Mustafa, hoş geldin. Me Savage bu arada Jimdi Jimdi demiş, bir tane de link atmış.
Hadi bakalım. Görüyorum. Duyuyorum. Biliyorum.
Aynısı.
Bir gün gelecek.
Yok böyle bir şey hocam.
Yok böyle bir şey hocam. Paşa Vahit.
Aşmış kendini. Aman uzaylılar bile onu dinlemiş. Oh! Salla burayı hocam.
Devam ki.
Kanka çıkış kim yok. Çıkış kim yok dibinde. Boş nasıl çıkacağız buradan?
Boğuldu o.
Güvenilmez su mu?
Boğuldu ama.
Gündüzü çeviremiyor mu zikra saati ya?
Bir şeyler ayarlıyor oradan, o Totbox'ta slash yazıyor. Sanki 5M'deyiz.
Abi sen o yola hiç girme bu arada.
Ayı mı geliyor? Aa! Ananı kim, çok korktum ya. Ya bıktım ama ha.
Ya
Çok iyisin. Vur kardeşim. Kolonlar inlesin, vur.
Kapattım çatıyı. Umarım. Tamam.
29 29 29 43 dead.
Şuradan agresif oynayacağım haya doğru. Hazır mıyız? Oynadım.
Oy çok iyi kill. Çok iyi kill. Çok iyi kill.
Oy!
Güzel be! Çok iyi be!
Aldık onu. Nice, helal be.
360 vurdum ha.
Son takım. Son takım.
Ne istiyorsun abi, ne lazım?
Ya bu Çin topu mu <laughs> vardı ya, neydi onlar? Onlardan getirtirebiliyor mu?
Abi ona bakan kısım aktar. Aktarlarız o.
Konuşma.
O zaman bir aktar bulmamız lazım.
O ağzı uyuşturmuyor muydu?
O diğeri o sürülen.
O jel, o jel.
Ha?
Jel o jel.
Keskülen akıl değil miydi ya?
Keskülen akıl değil miydi ya diyor. Zekalı ya. Dur oğlum, benim araba nerede?
Orkun adadan geldi bak, yine vs attırıyor bak.
Yine başladı baba ya. Ucuz orta pahalı yapıyor.
Oğlum bir gün şey yapsa bak Orkun mesela 1,5 milyonluk böyle mesela ne var öyle? Ulaşamayacağım bir şey olsun mesela, denettirsin bana falan, anladın mı?
Oh wait.
Harbiden o wait koyayım. Ben laf yemeyeyim diye sessiz kaldım mı yine bana patlayacak. Ben konuşmuyorum. Yine bana laf atacak ben biliyorum. Ben bir şey demedim vallahi Jurox dedi.
İkileyim mi? Evet kardeşlerim, bugünkü YouTube videomuzda Minecraft'ta nasıl evler dikilir onu göstereceğim. Like atmayı unutmayınız kanks. Like çok önemli. Kanalımın gelişmesinde çok büyük bir faktör oynayabilirsin kanks. Like sadece like.